Uzun otobüs yolculukları gerçekten ama gerçekten insanı zorluyor. Dayanılamayacak şekilde bacaklarınız kilitleniyor, sonra ayaklarınız şişiyor, otur otur sıkılıyorsunuz filan. Vücudunuz ödem topluyor. Bunun için naçizane bir öneride bulunmak istiyorum. Kivi ile ilgili anlatacaklarım var size. Diyorum ki kivi meyvesinin içerisindeki bir özellikten dolayı vücudumuzdaki şişkinlik ve ödemi alıyor. Sadece bununla da kalmıyor tabii ki kivi meyvesindeki özellikler. Nedir onlar? İşte C vitamini açısından çok zengin bir meyve. Aynı zamanda K vitamini de içermekte. Yani ne demek K vitamini? Yağda çözünen bir vitamin olduğundan kandaki kalsiyum seviyelerini düzenliyor. Lif ve bakır açısından da çok zengindir. Yani bakır demir ile birlikte çalışarak sağlıklı kemikleri, sinirleri ve bağışıklığı destekliyor. Kolajen üretimini artırıyor ve vücudun yaraları iyileştirmesi için iyi bir destek aynı zamanda. Bağırsakta bulunan proteinleri parçalayan enzimleri içeriyor. Bak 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 bak. Ne güzel. Bu ne demek oluyor? Bu sayede şişkinliğe neden olan yemeklerden sonra kivi tüketmek sert proteinlerin parçalanmasına yardımcı olur. Yani sindirime yardımcı olur. Dışkıya hacim katarak kabızlık gibi sorunlara iyi geliyor aynı zamanda. Geceleri yatarken akşamları meyve yemeyin derler hep bize, öyle tembihlerler değil mi? Diyetisyenler. Ama kiviyi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Niye? İçinde serotonin olduğu için, yani sakinleştirici etkilere sahip serotonin olduğu için gece uykularınız mükemmel olabilir. Sağlıklı günlerde diliyorum. Tabii kivinin fiyatından dolayı biraz almakta zorluk çekebiliriz. Ama ben de bu bilgileri vermek istedim sizlere.